Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, güncel Arapça alıntılara devam ediyoruz. El-Usbu sitesinden, e, Arapçası El-Usbu yani hafta demek. E, Tabi böyle Latin alfabeyle yazılınca el ela usbua nokta com. Evet, oradan bir yazı alıntılayacağız. Başlığımız şu şekilde: İhyâ'u leyletil İsra vel Mi'raç. Evet, İsra ve Miraç gecesini ihya etme. Evet, nasıl idrak edeceğiz? Nasıl ihya edeceğiz? Ee, bu e, hani Recep ayının yirmi yedisi e, olarak e, yani seb'a ve işrin, yirmi yedinci gecesi. E, evdahat, evdaha e, if'al babında bunun kökü vadaha. Vadaha açık olmak. Vadıh diyoruz ya, çok vazıh, açık. E, dolayısıyla evdahat açıkladı. E, kim açıkladı? Darul İfta el Mısriye. Mısır Fetva Dairesi. El İfta. İfta bakın bu fetva demek. Evet, Mısır Fetva Dairesi açıkladı. Ennehu yüstehabbu, e, şüphesiz ki e, onun e, istihabbu, müstehap olduğunu. Müstehap nedir? Yapmak faziletli e, demek. Mendup da aynı manada. Müstehap olduğunu, neyin müstehap olduğunu? İhyâ'u leyletil İsra, yani e, vel Mi'raç. İsra ve Miraç gecesinin, yani Miraç kandilinin ihyasının, yani bu gecede e, Allahu Teala'ya e, işte ibadette bulunmak, tevbe ve istiğfarda bulunmak, dua etmek ki aşağıda sayacak. Ne ile ihya etmek? Bakın burada e, devamını söylüyor. Bil ikthari, çoğaltmakla. İkthar bakın kökü kethera, kesret diyoruz ya, kethera e, çoğaltmak yani. Bu da if'al babında bakın mastar olarak gelmiş. Bil ikthar çoğaltarak, bir e, çoğaltarak neyi? Bil e, e'mali salihati, salih amelleri, e, vel ibadati ve ibadetleri. Bakın metin kolay olduğu için burada Türkçe karşılığını vermedik. E, çünkü aşina olduğumuz kelimeler bunlar. E, vel ibadati ve taati, ibadetleri ve taatleri. Bu taat de aynı ibadetle aynı manada e, yakarışlar, dualar, e, hayırlar. Velleti minha, ki onlardan mesela, yani bu salih amellerden, bu ibadet ve taatlerden mesela el iktharu mines salati alen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Yani bu gece Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselama salavatı çoğaltmak. El iksar bakın yukarıda geçti. Çok yapmak, çoğaltmak.
E, Kadâ'u havaicin nas. İnsanların ihtiyaçlarını yerine getirmek, karşılamak, ihtiyaçlarına koşmak. Hele de böyle bir e, deprem, afet vaktinde e, bir de Miraç gecesini hesaba katarak, yani Miraç gecesini de düşünerek, bu gecenin e, hayrını, faziletini de düşünerek insanlara yardımda bulunmak çok çok faziletli ve bu geceyi ihya etmenin bakın bir şekli. Yine es-sadakat, bu da aynı, bununla aynı manada sadakat, yani et-tasadduk, sadaka verme, sadakalar. Ez-zikru vel istiğfar, it'amut ta'am, yani yemek yedirmek. İt'am ne? Yedirmek. Ee, bir de bakın es-siyam, yani oruç, mümkünse oruç. Ehabbul a'mali fi leyletil isra vel mi'raç. İsra ve Miraç gecesinde amellerin en sevimlisi. Burada ahabbu ismi tafdil bakın. En sevimli amel yani. Amellerin en sevimlisi. Min nahiyetin uhra. Diğer taraftan, öte yandan, bununla beraber, bakın min nahiyetin uhra, öte yandan ekkede, ekkede yüekkidu tekid, vurguladı. Değil mi? Vurguladı, e, dile getirdi, pekiştirdi. Ama daha çok bunu vurguladı olarak e, çeviriyoruz. Bazı ulemâil müslimin, yani bazı Müslüman alimler. Evet, bazı Müslüman, bazı İslam alimleri, Müslüman alimler değil de bazı İslam alimleri vurguladı. Ala kutsiyeti leyleti sabi'i vel işrin min Recep. Yani Recep ayının yirmi yedinci gecesinin kutsiyetini vurguladı. Bu ekkede bakın ala ile geliyor çoğunlukla. E, fakat e, varade, bu fakat pekiştirmek için geliyor. Muhakkak ki yani. Ne zaman? Mazinin başında. Varit olmuştur, gelmiştir. Varade varit oldu, geldi. Yani rivayet geldi diyoruz ya. Hani e, gelmiştir. E, an Cabir İbni Abdillah. Evet, Cabir İbni Abdillahi radıyallahu anhuma. Neden anhuma diyoruz? Yani hem kendisinden hem babasından Allah razı olsun. Burada anhuma iki kişi. Evet, Allah onlardan razı olsun. Onlardan geldi. Ennehu semi'a Rasulallahi. Kimin? Cabir'in Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den duyduğu. E, yekul şöyle derken, yani şu hadis-i şerifi ondan duyduğu e, varit oldu, geldi. Ne buyurdu aleyhissalatü vesselam? Lemma kezzebetni Kureyş. Bakın bu kezzebet diye müennes gelmiş. Çünkü Kureyş burada kabiletü Kureyş. Dolayısıyla kabile düşmüş. Kabile müennes olduğu için o fiile tesir etmiş. Evet, Kureyş beni yalanladığı zaman, buradaki ni neydi? Beni. Beni tekzip ettiği, yalanladığı zaman Kumtu kalktım fil hicri. Hicr derken o Hicri İsmail'i anlayacağız. Yani Kabe'nin hemen yanındaki o yarım duvar, e, Kabe'yi e, böyle etrafından hafifçe bir köşesinden, yani bir köşesinden hafifçe böyle saran o yarım duvar. O Hicri İsmail'de kalktım. Fecela. Cela hani açıkça gösterdi manasında. Yani net bir şekilde. Cela açıkça net bir şekilde gösterdi. Allahu Allah. Buradaki fe böylece, bunun üzerine, o sırada gibi bir bağlaç. Evet, gösterdi. Li bana. Beytel Makdisi. Beyt-i Makdis'i gösterdi. Yani Mescid-i Aksa'yı gösterdi. Fe tafiktu. Tafika bakın bu başlama fiili, yani bede'e gibi, şera'a gibi, ceale gibi, ehaze gibi e, sonrasındaki muzari e, fiile başlama manası katıyor. Fe böylece tafiktu başladım. Bakın başladım. Neye başladım? Uhbiruhum. Onlara haber vermeye, anlatmaya başladım. Hum onlara. Neyi haber vermeye? An ayatihi. Onun alametlerini, yani hani Mescid-i Aksa'yı görüyorum ya, Allahu Teala bana gösteriyor. Onun işaretlerini, işte duvarı şöyle, e, o çevresi e, böyle, etrafında şunlar var gibi onun alametlerini, işaretlerini e, anlatmaya başladım. Ve ene enzuru ileyhi, ki ben ona bakıyorken. Evet, e, ene enzuru ileyhi burası hal. Ben Mescid-i Aksa'ya bakıyorken, bakın nerede? Mekke'de. Mekke'de etrafındakilere e, ne yapıyor? O gördüğü e, Mescid-i Aksa'yı olduğu gibi anlatıyor. Ve bittali. Bakın bu ve bittali e, Arapçada çokça kullanılan bir ifade. Yani sonuç olarak, böylece, ayrıca gibi mana, ama burada sonuç olarak değil mi? Çünkü sonuna geldik. Ve bittali sonuç olarak böylece e, yecibu, yecibu vacip olur yani gerekir. Bunun vecebe yecibu, bu misal bir fiil. Yani başında vav harfi var ama muzarisinde o vav ne oluyor? Düşüyor. Yoksa bunun aslı neydi? Yevcibu. Evet, yecibu alel müslimine, Müslümanlara vacip olur, gerekir. Bu yecibu ala ile geliyor. Bakın sonuç olarak Müslümanlara gerekir. E, ne gerekir? Zikrullahi Teala. Allahu Teala'yı zikretmek gerekir. Ve kıraatul Kur'anil Kerim. Ve Kur'an-ı Kerim okumak gerekir. Ve ihya'u sünenir Rasul sallallahu aleyhi ve sellem. Sallallahu aleyhi ve sellemin, bakın Resul sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerini, sünen sünnetler demek. Sünnetlerini ihya etmek, diriltmek, canlandırmak gerekir.
Ve salatu kıyami leylin ve gece e, namazı, değil mi? Gece e, namazı kılmak gerekir. O kezalike e, bunun gibi böylece yustahabbu müstahap olur. Et-tehaddusu konuşmak, söz etmek, bahsetmek. An fadli leyletil İsra vel Mi'raç, İsra ve Miraç gecesinin faziletinden, değerinden, yüceliğinden bahsetmek de güzel olur. Ve neşriha beynel müslimin ve Müslümanlar arasında onu neşretmek, yani onun faziletini, onun güzelliğini, onun sevabını ve o gecede yapılacak olan şeyleri yaymak, değil mi? Neşretmek de yecibu, şey yüstehabbu, müstehap olur, yani güzel olur diyor. Evet, alıntıladığımız metni burada bitirdik. Gelecek bölümde başka bir metinle buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.